Al hadi biraz ye bundan.
İstemiyorum.
Yesene şunu Reyyan.
Yemek ye Reyyan, otur Reyyan, kalk Reyyan. Kölen miyim ben? Durmadan emir veriyorsun.
Hiçbir şey yemiyorsun diye dedim. Ama şartlanmışsın. Her hareketimin altında bir şey arıyorsun.
Aramayın mı? Yaptıklarını unuttun herhalde.
Unutmadım, unutturmuyorsun. Sözünde duruyorsun.
Allah şahidim olsun ki bana ettiği kötülüğü ömrüm boyu unutmayacağım.
Sakın arkanı dönme. Sakın.
Sana da unutturmayacağım.
Var mı bir eksik Milan Bey?
Eyvallah.
Yenge hanım, sizin bir isteğiniz var mı?
Yenge yenge deyip durma sen de. Yenge falan değilim ben.
Allah aşkına çocuk ne bilsin senin kim olduğunu?
Doğru. O bilemez. Ama biz biliyoruz değil mi? Buradaki her şey sahte. Sen sahtesin. Nişanın, düğünün sahte. Sevdan sahte. Şuradaki salıncak bile sahte. Ben senin hiçbir şeyin değilim. Sen de benim hiçbir şeyim değilsin.
Bazen her şeyin olanlar hiçbir şeyin olur. Hiçbir şeyin olmayan da her şeyin.
Ne demek o?
Boş ver. Yemeğin buz gibi oldu hadi.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Ya suratını asacağına şuranın keyfini çıkarsana.
Çıkarayım tabii. Arkasından gelecek felaketleri hazırlamak için mi mutlu etmeye çalışıyorsun?
Tamam.
Anladım ben. Burası iyi bir fikir değilmiş. İstersen başka yere gidelim.
Gideceğimiz yere içimizdekileri de yanımızda götürmeyecek miyiz? Nerede olduğumuz ne fark eder?
Anlamıyor musun? Bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Sen yapacağını yaptın zaten. Böyle mi toparlayacaksın? Sen o sınırı bir kere geçtin Miran. Her şeyi paramparça ettin. Bak. O salıncakta ben sana kalbimi verdim. Sana güvendim. Orada bana verdiğin bütün sözleri çiğnedin geçtin sen.
Ben orada sana verdiğim bütün sözleri tuttum.
Hiçbir şey tutmadın sen. Sen beni o salıncaktan düşürdün. Ben o günden beri ayağa kalkamıyorum. İçimde öyle bir öfke var ki Miran. Tam şuramda. Tam buramda. Bütün kalbimle senden nefret ediyorum. Ömrüm oldukça da nefret edeceğim.
Reyhan. Gitme.
Çekil.
Gidemezsin. Bırakmam.
Neden?
Nedenini sorma. Bırakamam.
Pişmansın değil mi? Yaptıklarına pişman oldun. Söyle. Söyle hadi. Pişmanım de. Özür dilerim de. Söylesene. Öyle bir kötülük ettim ki yüreğim kavruluyor de. Gözlerine bakamıyorum de. Aynada kendi yüzüme bakamıyorum de. De ki affet. De ki bu dünyada huzurum kalmadı. De. De hadi özür dilerim de. Desene. Diyemezsin değil mi? Çünkü sen koca Miran Aslan Bey'sin. Kimseden özür dilemezsin. Hatanı kabul etmezsin. İstediğin gibi yakarsın, yıkarsın ama asla özür dilemezsin değil mi?
Yeter artık. Sus.
Hani odada bana sevmeyi bilmiyorum demiştin ya. Bilmiyorsun gerçekten. Senin kalbinde nefretten, kinden başka hiçbir şey yok. Sen sevmeyi asla öğrenemeyeceksin Miran. O yüzden sevilmeyi de bekleme.
Sus. Sus. Allah'ını seviyorsan sus.
Duymaya bile tahammülüm yok.
Hadi gidiyoruz.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.